Oğlum yani arkadaşlarımda yok mu numara diyorum.
Bir dakika bir sigara aldım. Hı.
Diğer adaylara bir şey söylüyor.
Sigarayı niye buraya getirdin la, ben balkona bıraktım.
Sonradan da işte sen benim baktık ya geçenlerde bir numara kaydı gözüküyor bende. Var yani aranmış çağrılar. Yani artık ne oldu, ne zaman aradılar, görmedim mi, duymadım mı, telefon ne oldu hiçbir fikrim yok yani ben sıfırla başlayan bütün numaraları açıyorum.
Geliyorum geliyorum geçtim.
Arkandaki benim lan.
Abi, abi benim de senin de değilmiş. En azından belki şu an değil yani.
Püh.
Evet. Abi o yüzden bizdekine
Geliyorum geliyorum. İyi gidi.
ben Emrah'la uğraşıyorum. Sen onlarla uğraşıyorsun.
Sonra polislik denedim.
O da mı tutmadı abi ya?
Bir kere bu kilodan kaldım. Yok M S Ö'de işte puanım yetmedi daha üç yüz puan aldım ama.
Sen kaç kilosun ki lan? Oğlum ben de varım bir yüz on yedi. Ben de askere gidemeyeceğim.
Loading ammo.
Keep your eyes wide open.
Hop çıktım aşağıda. Düştü.
Grenade out.
Odada odada. Kom- Ah kör oldum ananı sikeyim. Komutan müdürün odasında.
Wait for my intel.
Şunu bir şey deneyeceğim. Ah dur abını atayım duruyor.
Reloading. Cover me. Magnetic bomb ready.
Throwing frag.
Yedi bombayı.
Benim de bombaya oturdu biri de. Gireceğim peşime girin. Lan düşür şunu düşür şunu. Çok az canı var. Çok iyi be.
Lan tier üç bu kadar mı kötü bir şey ya?
Come on, stay on your feet.
Ama beynine beynine nasıl sıktım ikisinin.
Kaldır, ben bakıyorum.
Hacı kusuruma bakma da girdiğim gibi tek yedim yani.
Tamam ben benim vurduğuma koşarım. Oğlum ben ipneye iyi,
Adamda sarı merminin olması lazım böyle vurması için.
iyi yerleştirdim ben ipneye. Tamam tamam. Hallediyorum ben. Can basayım da.
Giving aid.
Ana sikim ben ameliyat malzemesi yok.
Adamsın adam.
I owe you one.
Oğlum ameliyat malzemem yok.
Bak abi adamların üstüne bak.
Dur.
Belki vardır bir şeyleri.
Oo. Ahmet kaskı sağlam al.
Adamdaki silah şekilsizliğine bak. Kaskı aldım abi. Benim kaskı adam malamat etti.
Al al. Aa, bunu indirdim vücuduna yemiş lan full beş mermi ipne.
Loading ammo.
Aa, bunu da ameliyat lazım bana.
Hani ellinci kattan aşağı mı indin ya?
Adamda vardı abi şunda.
Come out and face the music.
Aldım aldım. Abi dışarıda vurduğumda ne vardı la?
Tamam.
İpne de iyi yap. Biri mi var lan burada? Ses geliyor.
Onun için tamam. Yani olduğu kadar olmadığı kadar.
Aha adam var. İki tane. İki tane adam var.
En azından boş oturmuyoruz. Elimizde bir iş var.
No secrets under my arrow. Decoding the signal. Found them.
Biri bombama oturdu.
Lan bizde var bir şeylik ya.
Watch out for the flash. Throwing grenade.
Yedi.
Reloading. Cover me.
So sağ yakın.
Hostiles detected. Target eliminated.
Ben de bir adam yanımda var.
Az siktir. Burada. Burada. Vurdum bir iki tane dört seviye. Bu taraftaydı. Dikenli tellerden vurdum ipneye. Spek düşme ha. Dikenli teller yedi birkaç tane de. Beni kaldırsan Spek. Oradan gelemez zaten. Şey Dark orayı tutarken sen beni kaldır.
Abi gelenlerin de çoğu da şey diyor.
Kaldırıyorum.
Beni kaldırıyor.
Her gün gidiyorum, her hafta gidiyorum, her ay gidiyorum. La oğlum biz de gidiyoruz da kardeşim içeri nasıl girdiniz yani?
Arkadaşını kaldırıyor da.
Adam değnekçi bile girmiyor.
Bu arkadaşını kaldırıyor.
Ya sorması
Swapping mag.
ama neredekini?
Sanki ekmek dağıtıyorlar da bir ekmek vazgeçtiler.
İbnenin evladı. Seni ben sikmez miyim şimdi?
Ha. Allah Allah.
<laughs> Bize öyle söyleyecek. Çekil lan kenara derim şuna. Sen işim kalmadı derim de.
Grenade out. Tracking enemy.
Ben bu tür şeylerden hiç hoşlanmıyorum ama kardeş.
Found them.
Hatta çıkıyor da olabilir bak şu anda.
Bize benden sonra geldiğin zaten gitmedi ya.
Amına kodum botu, sen ne arıyorsun orada ya? Adam
Enemy located. Blinding them.
zırh basıyorum. Haberiniz olsun.
Where are they hiding?
Zırh bastım. Tamam. Şey var. Nerede la o?
Çok da ekrana düşmeyeceksin.
Hadi gel ibne hadi.
Ya sol dikkat.
Bak sana söylüyorum, biri şuradan çı- çıkacak galiba, biri şuradan da. Hadi oğlum gelecekseniz gelin. Adam akıllı oynayalım hadi.
Yok. Korkutmadan olmaz.
Çok da zorlamaya gerek yok diyor ya. Dediğim gibi ya elimizdeki imkanlar
Düşürdüm birini. Siktir.
Flashing drone out.
Yerdekini öldürdüm. Yerdekini öldürdüm. Diğeri nerede? Sesin gelmiyor ki. P K M var.
P K M var.
Aynen. Aynen.
Aynen. Sarmaz mı ya? Sen seversin P K M'yi.
Abi canı alayım ya. Dur. Ameliyat kitini de alayım.
Al, P K M'yi alacaksanız alın. Bitti mi bunlar komple?
Bende
P K M'nin parçasını alın lan ol- almayacaksanız. Parçalayın P K M'yi.
Bak.
Aa bu iyiymiş. Bu can kitini alayım.
bende Q J B var abi.
Bu can kitini de alayım.
Var bunda silah. Önemsiz.
dört seviye sağlam kask var.
Şunu ver.
Almadım hiç mermisini.
P K M ne kullanıyordu hacı?
Bir de üç seviye sağlam bir tane daha kask var.
Anasını satayım, ondan bende yok ya.
Ne? Evet, evet.
Şurada düşürdüğüm adama hiç bakmadım.
Sağlık, sıhhat. Bunlar gitti mi? Abi hiç.
Dark, sende beş elli altı var mı? Hı hı. Olabilir. M dört var bende de. Hiç fark etmez.
Anyone need this?
Canı yerim.
Oğlum full body yedim sabahtan beri.
No secrets under my arrow.
Can yenileyemeyeceği bir yer oldu.
Sadece konuşuyoruz yani. Başka bir şey yok.
Aşağı şeye mi ineceğim?
Oğlum bende üç seviye zırh varmış.
Yapacak bir şey yok.
dört seviye sağlam zırhlı adam yok değil mi? Gerçi nasıl olsun ama. Hadi iyisiniz ha. Acısını çıkarttık amına koyayım. De loot
Evet.
Daha değil abi.
değeri çok yok amına koyayım.
Şuradan bir kaçabilelim.
Loot değeri çok yok lan bende.
İşte bir de şöyle bir şey var yani. Şu an elimizdeki imkanlar da belki kişinin dileği isteği yani.
Ne gaz mas ne bulsak toplayak amına. bir milyonu geçtiniz mi?
He.
Yok abi.
Aha out, out mu boşaltıyorsun lan?
Alıyor. Bir de şikayet ediyorum mesela.
Well,
Kim?
Almayacaklarını söyle de çökeyim.
O da evet, bu adam ne yapsın diye.
Hmm. Göğüs almaya yerim varmış da iyi güzel.
O da yapacak bir şey yok. Çalışacak.
Alamadığınız bir şey var mı lan? Söyleyin oğlum, bende boş yer var amına.
Yok abi.
Tamam o zaman adamlar bitmişse hadi gidelim. İdare eder ya. bir nokta üç. bir nokta üç.
E ya yalnız ben şunu anlamıyorum. Bu adam bu M dörtle nasıl girebilmiş ya? Dürbün açılmıyor.
Lazeri yok ki. Lazersiz, lazerli olsa tamam diyeyim.
Bunda bir şey yok.
Find them. Decoding enemy signals.
He he. Aynen aynen.
Burada başka bir... Aç şu müdürün odasını da açayım da kartımı kullanayım. Belki şuradan bir şeyler çıkar da yolumuzu buluruz.
He.
Önemli.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Hı.
Evet.
Öyle ayarlamış ya.
Yok yok geliyorum ben şimdi. Aha ebişi şömine diye bir şey buldum. iki yüz.
Şuradan bir silah.
iki yüz K. Güzel.
C L bende var.
Bir üçlü biri beş olduk.
Şunda C L vardı.
Let's go here.
Silah almak isteyen varsa alsın.
C L ne lan?
C L on dokuz silah.
C L mi? Al O alırım. Hmm, şunu salla kral. Şunu al.
Ya bunların hepsi aynı. Aynı kafada aynı zihniyetteler.
İşaretlesene C'yi alayım ya.
Who needs this?
Abi şu silah sandığın içinde.
Heading to this way. This way. This way.
Tamamdır. Müdür ofisini de lootladık.
He.
Geliyorum gençler benden.
Bir arkadaş evladım.
Tabii canım senin gittiğin yer başka, benim gittiğim yer başka.
Dedim nereye?
Ne versin? O ne oğlum?
Yapma.
Botun vurdu hasara bak. Allah'ını seversen değil mi?
Peki
Size dedim ki ben esnaf veriyorlar.
Tracking.
Hadi gidelim.
Bird E T A is one minute.
Ben de oraya gittikçe amcamın yanına giderim. Niye oraya
Az panik oluyor.
Where are they hiding?
giderim?
Ben de diyor iki üçe kadar diyor boş boş oturuyorum diyor.
iki yaşında adam geldi osurdu gidiyor şu an.
Ben bunların parasını vermem diyor. Allah Allah.
Yani.
Nereden, nereden buluyorlar?
Changing mag.
Tamam ben yapınca komik
Ten seconds left. Be ready
Ya ne
oluyor
to go.
yapayım ama ne yapabilirim yani?
ama başkası yapınca komik olmuyor.
Paket var da ben götürmem mi diyor.
He.
Lan oğlum umarım yola mola atmamışımdır var ya, silerim oyunu.
Yani çok açık.
Ee, Q C B'nin sarı mermilerini ya.